Ya eve götüreceğim şarkısını. Böyle.
Maşallah bu şişmiş şimdi.
Çok içme ama ya.
Ha?
Çok içme.
Hayır, ben çok içmiyorum. Yarım karışık içiyorum şimdi.
Bitirme şeyi var. Yatmaya yer bulamazsın. Gırda yatarsın valla.
Ayşe ben çok içmiyorum.
He?
Küçük, küçük bir şey var vereyim mi?
Neneme de ver, neneme de ver.
Küçük.
Derman içiyorum.
İkiniz bu akşam için nene beraber birer bardak için.
Hayır hayır. Küçük bir şey var bile.
Birer bardak için Fehmi de iyi gelecek. He? He? Fehmi de bitir onu. Hepsini bitirme bak. Ha?
Aa, ben içmiyorum oradan da.
Bak, aa, koca iş.
20 gündür içmem de giyindi. Şimdi giyiniyor biraz. Ağzı kaşık
Nene sen de iç birer kaşık bak.
Ben de içiyorum, Yıldırım içiyor.
Ha?
Ben de tüm ona banıyor.
Oğlum içip içip sonra gelinler düğmeye gelmeyin yukarı.
Hayır hayır.
Ha?
Yapabilirim.
Sıra kal şeyde kaldı. Bak, bak güzel. Kim? Baban.
Bu bağırışıyor bu.
Baban ben nereden bak.
Ha?
Kendine bağırışıyor bu.
Baban yaparsın. Ben yeniden alt söylemeyecek.
Hadi.
Yine bir kötü dersin söylesin de ben.
Nenem ne derse o.
Bak ne yapayım?
Fehmi de. Hadi azıcık azıcık iç.
Elbet. Şey.
Azıcık iç.
<laughs>
Abi ben karımız.
Ki baban baban.